Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Karar alınmış işte yani. Ya Allah Allah. Telefonda okuyor karar alınmış diye gelip bir şey diyecek.
Ayıp diye bir şey var ya. Vallahi billahi. Varsa telefon bu kadar bir adam şey olmaz.
Varsa avukatınızı göndersin.
Tesis yap. Şey karar almışlar buraya. Bina yapmak için karar almışlar kültür varlıklarından. Jandarma burada yirmi araba jandarma var. Jandarma kendileri gelmiyor ancak bir karar göndermişler bize WhatsApp'tan. Biz de karar istiyoruz buraya. Ne yapmamız lazım? Ya, ya bunlar nasıl bir karar alıyor özel ormanın içine, orman olan bir yere? Komutanları bizim üzerimizde ancak yapacağız, başlıyız, karar almış diyor. Aybedir'e alınan kararı buraya uygulamaya çalışıyor bunlar.
Niye bize bu kadar şey? Yazık yani bu kadar değil, vicdansızlık olmaz. İyi çocuğum çıkarsın, hepsini çıkarsın şöyle bir, bize bir gazete Hazırlık niye?
Hazırlık ne komutanım, bu hazırlık, Taş yok, sopa yok ya.
Bize de
sana WhatsApp'ta gelen burayla ilgili mi?
Burayla. Aybedir de var içerisinde, burada var.
Burası Burası var mı?
yok.
Var.
Yok.
Bak, Bakın ya muhtarım.
Abdullah. Yok. Kararı şimdi faks çekiyorlar.
Şurayı kapatalım arkadaşlar. Şu kısma kadar. Şöyle devam edelim. Devam edelim.
Kim var burada şimdi bunu yapacak olan ya?
Sağa dön. Evet arkadaşlar kapatın. Bu tarafa doğru açılın biraz.
Emin Karaman buradan gideli iki sene oldu. Eski çevre il müdürü. Emin Karaman evrağı sahte imzasını kullanmışlar. Evet. Biz şikayetçiyiz. Şu anda da savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Bunu Zennubi Albayrak'ın sahte evrak üzerindeki evrağıdır.
şey
Siz bu binayı yapamazsınız buraya. Burası bizim özel ormanımız.
Muhterem, belediye başkanının cesareti yok karşımıza çıkmaya.
Tapusu benim Ben şundan şikayetçiyim. Evrak sahte. Araştırın bakın sayın basın.
Ya komutanım tek bir şey girsin ya.
Kağıt gelsin.
Ya arabanın hepsi
Kağıt gelsin. Bak kağıt gelsin.
Ya, ya bak
Kağıt gelsin.
Ya ya gelsin girsin içeri.
Bekle ondan.
Sen çıbanın başısın, çıbanın başı. Bak bizi bunlara karşıya getirme.
Seni ne gel bak seni ne yapacağım lan şerefsiz.
Sen çıbanın başısın, çıbanın başı.
Menfaatimi Terbiyesiz.
Çek şu arabayı. Tamam, birini ısırma, terbiyeni takın.
Çekilin, araba durdu.
Abi geri gitsin.
Ben yerim için müdahale ediyorum. Sen ne için müdahale ediyorsun?
Ben gideceğim.
Edabını, edabını takın.
Ben buradayım. Ben buradayım.
İsmail komutan bak, kağıt gelsin.
Tamam.
Ben buradayım.
Sermayla sermayla.
Oradan nasıl geçeceksiniz lan?
Emin Karaman'ın imzası sahte. Emin Karaman sen de iyi bilirsin. Çevre Şehircilik eski İl Müdürü Emin Karaman buradan gitti. Bir buçuk sene oldu. Bu imza sahte. Bu izin burada yok. İzin Aybedir'e alındı. Bunların izni mizini yok burada. Buranın hiç kimse izin belgesini alamaz. Burası istekerlerin adına, bizim tapusu bizde. Bizim davamız altmış yıldan beri devam etmekte. Bunlar gözdağından bize sahte evraklar düzenliyor. Bu Emin Karaman buradan gideli iki sene oldu. Emin Karaman değil şu andaki müdür. İmza sahte. Evrağı istiyoruz.
Yazık günahtır ya. Çirgil bela kaldılar üzerimizde ya.
Şikayetimiz var mı?
Konuş konuş. Sen gel.
E biz, sen gel buraya. Yörüklerin çadırına gelir ya, o isterken çok iyiydi. Kimse dokunmayacak yörüklere diyordun. Aman şimdi buraya o
Ne dokunuyor ya.
Ya niye dokunuyor ya?
belki on tane jandarmayı getirmişsin. Gel de buranın halini bir gör, bir insan, halkın halini. Sen söz verip de sözün arkasında durmayan bir insanı daha nasıl peşinde olalım? Ha?
Sayın Başkan.
Sen artık aldın koltuğuna oturdun çünkü ekmeğin kuru. Ya yeniş, gel buraya o zaman, gel halkın peşine, savun halkı.
Yörüklerin teminatıydın de.
Sokak değil burası. Belki belki elli altmış tane jandarma göndermişsiniz. Bu neci?
Ya kim gönderdi ya başkanım?
Başkanım sen değil miydin ben yörüklerin teminatıyım diye sen değil miydin? Neredesin şimdi abi sen? La bıraksan muhtar çıkalı olmuş elli sene ya, sen ne diyorsun, nasıl yeni çıktı? Muhtar elli sene çıktı ya. Ben bilmiyorum. Gel teminat veriydin, gel buraya gel bizi şey yap, işimizi hallet.
O muhtar değildi. Dava açılık zaten.
Dur daha verelim bir saniye.
Geldi mi karar? Tamam. Kararı okumak istiyorsanız okuyalım hep beraber. Yüksek sesle.
Oku, oku, oku.
Muhtarım oku.
Okusana, okusana. Bir tanesi aynı değil, aynı karar.
Dedim ya şimdi.
Yok, farklı herhalde.
O yalana kadar köylünün altındayım.
Al bakalım sana. Şu şey neresiydi? Abdullah sen baktın ya WhatsApp'ta. Burası yazan yer. Şu ne buranın adı? Galeri Ormanı.
Gene de dinleyin, geç kalmadınız.
Onun yazdığı yer nerede yazıyor?
Basın. Şöyle gel abi.
Aydemir Adası Doğa Eğitim Merkezi Yörük Güzel İş Ünitesi.
Bakanlığı Samsun Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu. Karar ne zaman çıkmış? on sekiz Şubat iki bin on altıda.
Evet.
Toplantı yeri Samsun. İmza atanların hepsi belli. Üçüncü maddeyi okuyorum.
Oku.
Derece doğal sit alanı sınırları içi, üçüncü derece doğal sit alanı sınırları içerisinde Galeriç Ormanı'nda yapılması planlanan gözlemevi.
Evet.
Yani burası.
Evet.
Bununla ilgili karar alınmış. E, kim imzalamış söyleyelim.
Kim imzalamış abi?
Başkan Emin Karaman Orman Mühendisi. Başkan Yardımcısı Arzunur Acı Hafızoğlu Hukukçu. Üye Selçuk Aşçıoğlu Jeoloji Mühendisi. Üye Hakan Cengiz Şehir Plancısı. Üye Yılmaz Açan Şehir Plancısı. Üye Mehmet Dündar Mimar. Üye Mustafa Yaşar Çevre Mühendisi.
Tamam abi, ver bir kararı bana.
Yani bu tamam veriyorum sana.
Ver.
Onaylayan, onaylayan da var orada.
Nerede onaylayan?
En altta şurada şu.
Salih Sağır, Samsun Çevre Şehircilik Onaylamış.
Tam o Salih Sağır doğru.
Kararı buyurun veriyorum size.
Buyurun abi, Emin Karaman, Emin Karaman bunu imzalamış.
Burada yani karar çıkmış. Eğer bu karara itirazınız varsa mahkemeye başvurun. Buyurun.
Varacağız. Biz mahkemeye başvuracağız ama bu da bugün yapılmayacak. Bunu yapmayacaksınız.
Tamam. Bugün yapılacak bu.
He?
Muhtarım, karar çıkmış artık.
Hayır mı komutanım?
Bunu yapılacak.
Karar çıksa ne oluyor?
Yapacak bir şey yok. Yapılacak artık bu. Siz karara itirazınız varsa mahkeme sizi haklı görürse diyecek ki kardeşim bunu yapamazsınız, yıkın diyecek o zaman.
Kim çıkartmış?
Siz mahkemeye gideceksiniz. Yapacak başka hiçbir şeyiniz yok. İtiraz ediyorsunuz mahkemeye. Buyurun.
Karar dediniz.
Kararını da veriyoruz. O yapılacak, yapacak bir şey yok ona. Diyorsan eski mahkeme o zaman yürütmeyi durdurma açacaksınız mahkemeye. Ki kardeşim yapamazsın. Mahkeme seni haklı görürse o zaman durduracak, yıkacak.
Bağlı. Bura Bafra Orman İşletmesi'ne da bağlı.
Samsun Valiliğinin çıkarmış olduğu bir karar. Bafra'da
Ya valinin ne işi var hemen tav şeyde
Samsun'da valiliğe bağlı. Gidin yürütmeyi durdurma açın, açın o zaman durdurursa inşaat durur
Ama siz bunu niye bugün yapıyorsunuz? Yarın başlayın.
E, çıkmış.
Biz de bugün gidelim.
Karar çıkmış muhtarım, adamlar başlayacak. İtirazın varsa mahkemeye git.
Bu adam orman müdürü.
Bak kararı da veriyorum sana, varsa itirazın git mahkemeye itiraz et. Yürütmeyi durdurma. Savcılığa suç duyurusunda bulun.
Komutanım biz bunu karı yürütmeye alsak bile bir haftada bu biter. Yarın biz de bunu yaptık diyeceksiniz.
Seni haklı görürse mahkeme onu yıkar geri ama. Der ki ki buraya karar almışsınız ama yapamazsınız derse geri yıkar. Nasıl sizin evlerinizi yıktılar onu da yıkar o zaman. Mahkemeden bu karar aldığı zaman
Bizim evlerimize böyle dalavereye getirdiler, yıktılar bizi.
mahkeme kararı bütün herkesi bağlar, bütün kurumları bağlar, bütün şahısları bağlar.
Bunları bağlamıyor.
Sizi haklı görürse bağlar. Türkiye'deki herkesi bağlar.
Komutanım.
Sizi haklı görürse bu yapılan bina eğer kaçak olursa buna mahkeme derse ki yapamazsın derse yıkılır bu.
Bunu şeye
Ben yok. Ya nereli olur? Ama gidecek olduğu yer kara toprak. Dünyanın kusura bakmasın kimse.
Kim bu?
Ha, geçsinler yapsınlar.
Arabadaki kim o?
Madem jandarmalar onlardan tarafa çıktılarsa varsın hepsi onlardan yana çıksın. Ama Cenab-ı Allah öbür tarafta da misli misline çıkar. Alın yapın.
Hadi gidelim gençler.
Haydi hop millet haydi haydi.
Bunlara mubah bize günah.
İstedikleri gibi yapsınlar. Bırak haydi.
Sağ olun, iyi günler.
Hadi iyi günler. Allah kolaylık sizlere de.
İki katı söyleyeyim.